Merhaba değerli dostlarım. Ben Ergüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyüğü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yapılmış olan Süleyhani büyülerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu da görünen yerlere. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu kağıdı nasıl hazırlayacaksınız? Öncelikle telefonla ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdın bilgisayardan çıktısını alın ve dediğim işlemi gerçekleştirin. Her şey yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz olarak bu bakımları sağlıyoruz. Tek şartımız bizi hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun.